Crysis serisi özellikle biz Türk oyuncular için özel bir yere sahip. Bu döneminin ötesindeki grafiklerle yeni bir çağ açma sesim geliyor mu? Daha iyi. Bu dönemin ötesindeki grafiklerle yeni bir çağ açması, grafikleri kadar gameplay ile de ses getirmesi ve en önemlisi de biz Türkler için dublaj.
Ulan bok herif! Emrime karşı gelip o adamları ölüme terk ettin. Bana başka seçenek bırakmadın. Seni görevden alıyorum hıyar.
Hıyar mı? Baktım Crysis 4 gelecekmiş. Aha dedim. Hemen video çekmem lazım. Ne zamandır kendime sövdürmüyorum. Hayatım falan da böyle düzene girmişti biliyor musun? Sonra bir iki tokatladım kendimi. Ya dedim Çakır sen bir dedim gamer'sın. Senin tek dostun YouTube yorumların bir de Discord'da hiç görmediğin arkadaş. <laughs> Dedim ve şu an Crysis serisinin gelişimi hakkındaki görüşlerimi sizinle paylaşmaya ben hazırım. Siz de hazırsanız bu 3 oyunun oynayışıyla başlıyorum. Sonra da 3 oyunun hikayesiyle devam edeceğim. Crysis 1 oynayış efendim. Crysis 1 sizi her bölümde yarı açık dünyaya atan, hedefi tamamlamak için doğrusal bir yol vermekten çok bunu sizin çözmenizi isteyen bir oyun. Ne kadar havalı bir açıklama değil mi? İstersen böyle muhteşem uzaylı teknolojisine sahip nanosuit'in ile görünmez ol böyle. Sneaky abi, gizli gizli git. Kardeşim istersen zırh modunu al, düşmanların içinden geç. İstersen hız modun ile saniyeler içinde map'i baştan sona turla. Herhalde yapımcılar ya şimdi bu oyuncular bunları kullanır maazallah eğlenirler falan götleri kalkmasın bunları diye düşünmüş olacak ki hız modu ve pelerin modunda adam akıllı kullanamıyorsunuz.
Enerji kritik seviyede.
Oyunda en çok işittiğiniz şey bu oluyor. Tek kullandığım mod ise zırh modu oldu. O da sağ olsun iki mermi yiyip çömelmek dışında pek bir işe yaramadı. Kısacası nanosuit modları kağıt üzerinde hoş bir mekanikmiş gibi gelebilir. Fakat bu modlar arasında hızlıca geçiş yapamamamız, enerjinin su gibi bitmesi, sonra da çömelik dolmasını beklemek, bunun yanı sıra düşman yapay zekasına ve bölüm dizaynına çok da uyarlanmayan bu nanosuit özellikleri maalesef beni üzdü. Şimdi siz değerli Crysis 1 severlere çok önemli bir soru sormak istiyorum. Bu oyunda ya kardeşim güç modunu kullanmadan da şu bölüm geçilmiyor ya veya ya hız modu o kadar önemli ki yani o olmasaydı ya şurayı da yapamazdık dediğiniz bir an var mı? Şimdi benim güç modunu kullandığım en önemli yeri size göstereyim.
Rocket. Nanosuit özelliklerini yaklaşık 2,5 dakikadır gömüyorum. Şöyle bir kenara itelim. Nanosuit hiç yokmuş gibi davranalım. Hani bu oyunun asıl şeyi o ya, Nanosuit ya. Bu olmadan bu oyun iyi mi? Evet, ne kadar gömmüş olsam bile bu bana göre güzel, eğlenceli ve kaliteli vakit geçirebileceğiniz orta halli bir oyun efendim. Sağlam bir shooter, düşman çeşitliliği ne kadar olmasa da silah çeşitliliği ve bölüm çeşitliliği var. Oyuncuların sürekli adam öldürmekten sıkılacağını düşünmüş olmaları gerek ki oyunda tank kullandığımız, uçak kullandığımız ve uzaylı kovanına girdiğimiz ilginç sekanslar var. Genel bir değerlendirme yapalım. Oynayışı kötü mü iyi mi? Ben şahsen kötü olduğunu düşünmüyorum. Fakat dostum lanet olsun Crysis 2'de de açık dünya yok ya dedirtecek kadar da ağız sulandıran bir şey göremedim. Fazla bir şey beklemeden oynarsanız güzel vakitler geçirebilirsiniz. Şimdi size Crysis 2'nin gameplay'ini anlamanız için birkaç video göstereceğim. Hazır mısınız? Bu normal bölümler. Bu mini boss savaşı. Hazır mısınız? Bu da final boss savaşı. Oynayış cidden boş ve bok gibi. Oyunda toplam 4 tane düşman var. Askerler, örümcek adam, tank adam, bir de bu Half-Life'deki Strider'lar. Ha bir de örümcek adamın kırmızısı, bir de grisi var. Aa, yeni olarak giysi eklentileri gelmiş. Bir şey sanmayın, hani farklılık olsun, oyuncular kudurmasın diye eklenmiş bir şey. Hani oyunun sonuna kadar bir tane bile yükseltme yapmadan oyunu kolay moddaymış gibi bitirebilirsiniz. Makine kanalının Crysis 2 eleştirisinden bir alıntı yapmak istiyorum izninizle. Videoda sadece görünmezlik yeteneğinizi yükseltip tüm oyunu koşarak bitirebiliyorsunuz diyordu ki oyunun gameplay'i o kadar boktan ki son bölümleri aynen bu şekilde bitirdim. Hiçbir eksiklik de hissetmedim. Çünkü oyunun combat sistemi ilk saatler eğlenceli hissettirse de oyun ilerledikçe yeni bir şey katmadığı için görünmez olarak koşmak daha mantıklı geliyor size. Ya Crysis 2'de de neden açık dünya yok yacılardan değilim. Çünkü bana göre Crysis 1'in yarı açık dünyası da boştu. Ama bunun oynayışı cidden bomboş. Nanosuit'e adam gibi kasmamışlar. Mekanikleri test etmişler mi emin bile değil. Hız modunu ve güç modunu kaldırmışlar ki hani ilk oyuna baktığın zaman hani bir işe yaramıyordu. Burada da bakmış, burada da şöyle bir şey demişler. Ulan ilk oyunda bir işe yaramıyordu. Burada komple kaldıralım bu modları demişler. Hani iyileştirme falan yok. Aynen lan yapamadık ilk oyunda. Bunu da kaldıralım baba demişler. İyileştirdikleri bir şey varsa zırh modu ve görünmezlik modu bir tık daha iyi işe yarıyor. Sadece mekan tasarımlarını acayip şekilde çalışıp ulan map'i güzel yaptık, Şuraya da iki tane ahtapot spamladık mı tamamdır deyip geçiştirmişler gibi hissettiriyor.
Been awake for days, so we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die. Been awake for days, so we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die.
Crysis 3 bana göre diğer oyunlarda yapılan hataların telafisi gibi bir şey. Kardeşim ben Nanosuit'i kullandığımı, yani onun gücünü hissetmek istiyorum. Hissettirmiş mi? Vallahi ilave hissettirdi. İlave hissettirdi. Ben oyun içi geliştirme istiyordum. Silah geliştirmesi, yetenek geliştirmesi, Nanosuit geliştirmesi. Verdi mi oyun bana? Bak Crysis 2'den kötü değil. Suit güncellemeleri verilmiş ama bunu detaylı yapmamışlar. Seçtiğiniz yükseltmeyi isterseniz oyun içindeki challenge'ları yaparsanız ek geliştirme veriyor. O challenge'ı yaptığınız zaman da o geliştirmeyi biraz daha arttırabiliyorsunuz. Güzel mi? Evet güzel. Bazen kendimi sırf o challenge'ı tamamlamak için böyle yani bir yarım saat onunla uğraşırken falan buldum. Yine buna da şükür diyelim. Bu da güzeldi ama istediğim gibi detaylı değildi. İlk oyundaki serbestlik ve yarı açık dünya var mı? Çeyrek. Yani yarının da yarısı açık dünyayı atıp içlerine de birkaç sürpriz silahlar barındıran yan görevler serpiştirmişler. İyiydi, hoştu yani. Hiç de kötü değildi. Crysis, bunu da söyleyeyim, Crysis 1'den de daha iyiydi yani. Açık ara daha iyiydi abi. Bu yarı açık dünya, yarı açık dünyada sunduğu elementler ve yan görevler. Bölüm dizaynları, sanat tasarımı yine abi şahane. Çok güzel. Bosslar bu sefer boş değil. Yapay zeka akıllanmış ve bosslarla savaşmak hakikaten abi zorlayıcı ve eğlenceli. Silah çeşitliliği bu sefer var. Silahlar taş gibi. Benim bir Crysis oyunundan istediğim her şey olmasa bile hemen hemen çoğu şey vardı diyebilirim. Oynayış açısından Crysis 3 beni çok üzmedi. Aksine gayet de eğlenceli vakit geçirdiğim kaliteli bir oyundu. Evet. En sevdiğim yere geldik. En sevdiğim yere, evet. Crysis serisinin hikayesiyle devam ediyoruz ve Crysis 1'in hikayesi efendim. Başlayalım. Oyun aynı Türk dizileri gibi başlıyor. Hani böyle yeni diziler çıkar ya, böyle ilk bölümlerinde böyle prodüksiyonun dibine vuran, tamam mı, parayı basan, sonraki bölümlerinde böyle artık ucuzlaşan Türk dizileri olur ya. Aynı onun gibi. Oyuna başladık aga şimdi. Görev adada rehin kalan bir arkeoloğu kurtarmak. Uçaktan atladık. Birden bize bir şey çarpıyor ve aşağı düşüyoruz. Aşağıya indik. Bir baktık anam tövbe estağfurullah arkadaşımız çarpılmış. Biraz daha ilerliyoruz. Adanın göbeğinde bir gemi buzlanmış. Anam yine bir şey çıkıyor, arkadaşımızı kaçırıp bu hale getiriyor. Sonra aynı şey bizim patronla kaçırıyor. Nasıl gidiyor sizce? İlk bir saatteki cümbüşe bakar mısın? Hani böyle heyecanlı başlayan bir oyun sonraki sahneler için seni ne kadar meraka sokar değil mi? Ben size anlatayım ne olduğunu. Uçan ahtapotlar geliyor efendim. Ondan sonra Ondan sonrasını hatırlamıyorum. Bu oyunun herhangi bir hikayesi yok. Ve zaten oyunun herhangi bir hikaye anlatma derdi yok. Bakıyoruz şimdi. Boş beleş ama insanlar tarafından şişirilen bir ana karakter var mı? Var. Nasıl boş beleş kardeşim? Nomad adamdır. Biz Nomadçiyiz.
Nomad, iniş bölgesine git.
Anlaşıldı patron. Anlaşıldı Prophet. Hallederim. Anlaşıldı Prophet. Yoldayım. Anlaşıldı komutanım. Sağ ol.
Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
Aa şimdi ama öyle demeyin. Biz oyuncular, biz gamerlar böyle vizyonsuz, boş beleş ana karakterleri çok severiz herhalde. Kendimizle daha özdeşleştirdiğimiz için olabilir. Oyunun başından sonuna kadar tamamen şans eseri gelişen olay örgüsüne bağlı olarak A noktasından B noktasına gidiliyor mu? Evet. Anlatımı berbat bir uzaylı dünya işgali teması var mı? Evet. Ya <laughs> bu bir yerden bir tanıdık geliyor ama hani dilimin ucunda böyle ya heh buldum. Bu hikaye anlatımı bizim Akasya Durağı senaryosu ya. İlk başta kasım kasım kasılıyordu bu adam. Aman giysiyi ele geçirmesinler diye. Oyunun ilerleyen kısmına bakıyorsun.
Strickland, beni duyuyor musun? Galiba bu heriflerin de nano giysileri var.
Az siktir lan. Ellerinde bu teknolojinin olmaması gerekiyordu.
Teselli edecekse efendim, ucuz kopyalara benziyorlar.
Bak sen şuna, kopyasını yapmışlar. Yani şimdi benim bildiğim kopya mantığı ilk önce orijinali çıkar, sonra kopyası çıkar değil mi? Şimdi bu nanoseed dünyada sadece bu beşinde yok mu? Ne ara kopyalamışlar bunu? Mantıklı bir açıklama var mı? Oyuncunun içindeki fırtınayı dışa vuran, aslında güzel işlense kaliteli bir yan karakter olacak Psycho karakteri.
Sapta ve tahliye et geyiği artık beni kesmiyor.
Evet ya. Ne zamandan beri kodumunun Korelilerinde dondurucu ışın silahı var?
Hakikaten ha. Uzay filmi çekmeye geldik sanki buraya.
Size bilmeniz gereken her şeyi söyledim.
Bize bir bok söylemiyorsun. Aztek geberdi ama bunu neyin yaptığı hakkında en ufak bir fikrimiz bile yok.
Bağır aslanım benim. Arkayla kurtarma ayağına bilmem neymiş. Geç kardeşim bunları, aferin aslanım bağır dediğimiz Psycho karakteri oyunun ilerleyen kısmında işte hayırlısı neyse o olur artık kafasında
Söyledikleri çok da deli işi değil.
Aynen öyle.
artı 50 yaş hanım teyzeye dönüyor. Valla sayacağım şimdi, video uzamasın diye saymıyorum. Ben nereden tutsanız elinizde kalan sallamasyon yazılmış bir senaryo. Kısacası Crysis bir hikaye ve anlatımı konusunda sınıfta kalan bir oyun. Hep aynı şey. Nomad şuraya git. Nomad Korelilerde sinyal kesici var. Bunu patlat. Intel'i al. Tamam efendim. Anlaşıldı efendim. Böyle geçiyor oyun. Ellerinde müthiş bir potansiyel olmasına rağmen tabiri caizse ayak işleriyle geçiştirilen bir oyun olmuş.
Crysis 2'de hikaye anlamında bir toparlanma var. Bu oyunun hikaye yazarı farklı biri miydi yoksa aynı kişi miydi bilmiyorum. Fakat büyük ihtimal la oğlum la biz ilk oyunda hikayeyi anlatmayı unutmuşuz ya la demiş olacak ki birinci oyundan kalan hikaye anlatım eksikliğini biraz olsun toparlamayı başarmış. Hikayeye baktığımız zaman Prophet ve Hargrave dışında hikayeye adam akıllı hizmet eden yan karakter yok. Mesela bu karakterin adı neydi? Bu bacı oyunda neden vardı? Bu abinin adını hatırlıyor musunuz? Glock muydu? Neydi bunun adı?
O güzel cinsi. Beşinci caddeden mi aldın?
Bu Artvinli abi oyunda olmasa ne olurdu? Bak belki de oyunda daha bir sürü karakter vardır ama inanın aklıma bile gelmiyor. Kötü karaktere bakıyorsun, klasik aptal kuduruk komutan tiplemesi. Yanındaki bacıya bakıyorsun, hani ne oluyor ona da birden aydınlanıp bizim safımıza geçiyor. Neymiş? CIA ajanıymış. He, dünyayı ele geçiren Cell şirketi de CIA ajanının komutanını yaveri yapacak kadar salak ya amına koyayım. Hikayede ne kadar saçmalık olsa da anlatımı güzel mi? Güzel. Ara sahneler kaliteli, seyir zevki güzel. İlk oyunda olduğu gibi ikinci oyunda da Türkçe dublaj sizi gerçekten moda sokmayı başarıyor. Hikaye Half-Life 2'nin elden geçirilmiş versiyonu olsa da hikaye anlatımı bakımından ortalama bir düzeyde tatmin edici. İlk oyundaki cevapsız sorular yanıt bulmuş mu? Bulmuş. Tamam. İlk oyunda tenezzül edilip anlatmaya çalışmadıkları hikayenin boşlukları bu oyunda doluyor ve memnun bir şekilde ayrılıyorsunuz.
Görevimiz yerlerini saptamak ve tahliye. Savaşta değil. Size bilmeniz gereken her şeyi söyledim.
Bize bir bok söylemiyorsun. Hoşça kal.
Geleceğe hoş geldin. Savaşa hoş geldin.
Crysis 3'ün hikayesi hakkında söyleyeceğim pek bir şey yok. Çünkü hikayesi, replikler, karakterler, anlatım tek kelimeyle şahane ve müthişti. Ya benim bir oyundan istediğim hikaye anlatımının hepsi bu oyunda var. Ve bu oyun tüm serinin telafisi gibi. Mesela Crysis 1 ve 2'deki boş karakterler bu oyunda yok. Misal vereyim, Crysis 2'de bize hizmet eden Glock abinin hikayeye herhangi bir katkısı yok. Fakat buradaki tüm karakterler oyunun hikayesine hizmet ediyor. Ana klişe kötü adam yok. Tutarsız yan karakterler yok. Hikayeye hizmet etmeyen hiçbir yan karakter yok. Bakın kardeşim, 4 tane adam var Crysis 3'te. Taşşaklarına beton yetmez Reis, Prophet var. Andropoza girmiş Psycho'muz var. Oyun boyunca bize asistanlık yapan Claire bacımız var. Birinci ve ikinci oyundaki boşluklarımızı doldurmamızı sağlayan Rush abimiz var. Bu kadar basit. Hikaye anlatımı taş gibi, replikler taş gibi, senaryosu da taş gibi, seslendirmen de taş gibi. Abi taş, taş, taş. Hikayesi bakımından 10 üzerinden 10'luk bir oyun kardeşim. Benim anlatacak çok şeyim yok. Çünkü cidden hani söyleyecek bir şeyim yok. Güzel abi. Genel bir oyunların özetini geçelim mi?
Crysis 1 hikayesi olmayan ama oynayışı da kötü olmayan bir oyun. Crysis 2'de hikaye toparlanmaya çalışılmış ama oynayış unutulmuş. O üçüncü oyunda da bu ilk iki oyunda yapılan hatalar not edilmiş, dersler çıkarılmış ve güzel bir eser oyuncuların beğenisine sunulmuş. Şimdi objektifliği bir kenara bırakalım ve duygularımı katarak Crysis serisi hakkındaki görüşlerimi kısaca paylaşmak istiyorum. Ben 98 doğumluyum. 2007 yılında Crysis çıktığı zaman mahallede pet şişeye kum doldurup top oynuyordum abi. İnternet kafeye gittiğim zaman Türkçe oyun olarak bir Sanalika vardı, bir Metin 2 vardı, bir de bu GTA Kurtlar Vadisi vardı. Bu oyun hem Türkçe dublajdı hem de bu saydığım oyunlardan çok daha iyi gözüküyordu. Ve şimdi bile yapımcıları ne kadar Alman asıllı olsa da bu adamlar gelmişler Türk oyuncularını adam yerine koyup bir şey yapmışlar. Bu oyun Crysis oğlum, boru değil. Oyun dünyasını geç ya. Bilim kurgu dünyasını, film dünyasını ya bütün aklınıza gelebilecek tüm dünyanın en seksi, en karizmatik, en taşşaklı suitine sahip bu oyun. Ve bu oyunda hikayesini asıl gömmemin ya veya oynayışını asıl gömmemin sebebi de yani elinizde böyle bir şey var kardeşim, neden buna kasmadınız ya? Neden abartmadınız ya? Konuya dönelim, konuyu saptırmayayım, konuya döneyim. Ben bu oyunun yani biz Türkler için her zaman özel olduğunu düşünenlerdenim. Birkaç kötü yanını söyledim diye de Crysis serisinde kötü demem. Güzel oyunlar hacılar, girin oynayın. Boş verin oğlum Half-Life 3'ü falan. Crysis 4'ü bekleyin kardeşlerim. Bakan adamlar yapmaya da başlamış. Crysis 4 için de inşallah vallahi güzel bir oyun olur. Temennim bu. İnşallah birinci oyundaki gibi yaptıkları aynı hatayı yapmazlar diyorum. Aynı hata derken benim bahsettiğim şey şu. Yani abi yani bir oyun yapıyorsun ama zamanın 1000 dolarlık, 1400 dolarlık bilgisayarları bile açmıyor. Ama aynı zamanda da oyununun motorunun reklamını yapmaya çalışıyorsun. Hani şu kafayla yapılmış bir oyun bence. Agalar şimdi bizim bir oyun motorumuz var. Bizim bu motoru satmamız için öyle bir oyun yapmamız lazım ki böyle her bilgisayarın amına koyacak. Millet manzaraya baksın böyle. Oo bilgisayarım kasıyor fetişi yapsın. Ulan Crysis açar mı dedirtecek bir oyun yapmamız lazım. Hem oyun motorunu satarız. Manayla oyun da yapmış oluruz. Buradan da yürürüz agalar. Aralarından bir tanesi de ulan baba bunu kimse oynayamayacaksa biz niye böyle bir şey yapıyoruz dememiş olacak ki. Şirket bu zamana kadar büyük mali sıkıntılar çekmiş. İnşallah bu hatayı yapmazlar diye düşünüyorum. İnşallah da güzel oyun olur. Allah yollarını açık etsin. Ben her zaman Crysis 4'ü bekleyeceğim ve Crysis 4 çıktığı günde satın alacağım efendim. Öpüyorum size.